Hoş geldiniz. Bugün üslü sayılarda üslü sayının üssünü işleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Evet, üslü sayının üssü. Kuralımız şu. Üslü bir ifadenin tekrar üssü alınırsa üsler çarpılır. Yani a üzeri x'in y'inci kuvveti tekrar kuvvetini aldığım zaman üsleri çarpacağım. Yani a üzeri x çarpı y olmuş oldu. Birden fazla parantez olduğu zaman da yine aynı şekilde kuvvet oldukları için üssün üstünde üsler çarpılır diye hepsini çarpıyoruz. A üzeri x'in y'inci kuvvetinin z'inci kuvveti, bakın a üzeri x çarpı y çarpı z şeklinde ne yaptık? Yazdık. Şimdi örneklerde bunu daha güzel anlayacağız. Örneğimize geçelim. Evet, örneğimize baktığımız zaman iki üzeri yedinin üçüncü kuvveti eşittir diyoruz. iki üzeri yedi çarpı üç, iki üzeri yirmi bir. Yani kuvvetleri ne yaptık? Çarpmış olduk. üç üzeri dördün eksi beşinci kuvvetinin ikinci kuvveti üç üzeri dört, eksi beş ve ikiyi ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Buradan üç üzeri eksi kırk buluyoruz. Şimdi yedi üzeri ikinin beşinci kuvveti yedi üzeri iki çarpı beş. Buradan sonuç yedi üzeri on gelmiş oldu. üç üzeri eksi ikinin eksi beşinci kuvveti. Buradan üç üzeri eksi iki çarpı eksi beşten üç üzeri on gelmiş oldu. iki üzeri eksi yedinin dördüncü kuvveti iki üzeri eksi yedi çarpı dörtten iki üzeri eksi yirmi sekiz gelmiş oldu. altı üzeri sıfırın eksi yedinci kuvveti altı üzeri sıfır çarpı eksi yedi, buradan altı üzeri sıfır gelmiş oldu. Evet, beş üzeri eksi üçün eksi birinci kuvvetinin eksi ikinci kuvveti, buradan beş üzeri eksi üç çarpı eksi bir çarpı eksi iki diyoruz ve sonuç olarak beş üzeri eksi altı olmuş oldu. altı üzeri ikinin eksi üçüncü kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti altı üzeri iki çarpı eksi üç çarpı eksi üç, buradan altı üzeri on sekiz gelmiş oldu. iki üzeri eksi ikinin eksi ikinci kuvvetinin üçüncü kuvvetin eksi ikinci kuvveti iki üzeri diyoruz. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı üç çarpı eksi iki. üç tane eksi olduğu için kuvvet eksi olacak. iki çarpı iki çarpı iki sekiz. üç ile çarptık yirmi dört. Eksi yirmi dört gelmiş oldu. sekiz üzeri eksi dördün sıfırıncı kuvvetin üçüncü kuvvetin eksi ikinci kuvveti. sekiz üzeri eksi dört çarpı sıfır çarpı üç çarpı eksi iki. Kuvvette çarpımda bir tane sıfır olduğu için sonuç ne gelecek? sıfır. sekiz üzeri sıfır, o da eşittir bir yazmış olduk.
Evet, şimdi de testimizi çözelim. Birinci sorumuz. iki üzeri altının üçüncü kuvveti üslü ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisi? Ne yapıyor? Üstün üstünde üstler çarpılır. O zaman bu iki üzeri altı çarpı üçten iki üzeri on sekiz gelmiş oldu ve cevabımız A şıkkıdır diyoruz. üç üzeri dördün eksi beşinci üslü ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir? Bakın kuvvetimiz dört, kuvvetimiz eksi üç. O zaman üç üzeri dört çarpı eksi beş diyoruz. Buradan üç üzeri eksi yirmi gelmiş oldu. Bakın bu da D şıkkımız olmuş oldu. Üçüncü sorumuz yedi üzeri ikinin beşinci ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani kuvvetimiz iki ve beş, yedi üzeri iki çarpı beş. Buradan yedi üzeri on gelmiş oldu. Bakıyoruz şıklarda D şıkkı. Dördüncü örneğimiz beş üzeri eksi üçün eksi birinci kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti beş üzeri eksi üç çarpı eksi bir çarpı eksi üç diyoruz. beş üzeri üç tane eksi eksi yapar. üç çarpı bir çarpı üç buradan dokuz, beş üzeri eksi dokuz gelmiş oldu. Ve cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet, beşinci ve son örneğimiz on üç üzeri üçün eksi dördüncü kuvvetin ikinci kuvveti on üç üzeri üç çarpı eksi dört çarpı iki diyoruz. Buradan on üç üzeri eksi yirmi dört gelmiş oldu ve cevabımız B şıkkını işaretliyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.